Efendim iyi günler. Eskişehir'de Espark'ın ve Eskişehir'in simgesi durumunda olan bu bacalar, kuleler nedir acaba? En büyüğü de ilerideki. Bu hakikaten devasa yüksek. Tramvayları meşhur Eskişehir'in. Biri gelip biri gidiyor tramvayların. Araştırdığımızda bu bacaların efendim bu civarda bolca kiremit fabrikasının, tuğla fabrikasının olduğunu anlıyoruz. Onların bacaları imiş bunlar. Yıkılmamış. Ne güzel bakın. Zamanın yetkilileri. Teşekkür ediyoruz onlara. Artık bir tarihi eser durumunda şu anda. Ne güzel bakın. Hem buraların simgesi olmuş hem de güzel bir görüntü sağlıyor. Hoşça kalın efendim.